Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. İsrail Devleti'nin kendisinin çok fazla içinde yer almadığı ama işin bütün kötü yönlerinin Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından temizlendiği bir İran saldırısı planladığı ortaya çıkıyor. Yani bu sefer İran'ın balistik füzelerinin müthiş atışları karşısında geçtiğimiz sefer hayli zor günler yaşamış olan İsrail, dışarıya verdiği görüntüde ben desteklemiyorum, ben böyle bir şeyin çok zor olacağına inanıyorum falan gibi diyor. Suudi Arabistan da öyle diyor. Fakat gerek Suudiler gerekse İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri içten içe Donald Trump'ın bu işi temizlemesini bekliyorlar. Bu da uyanıklık. Esasında bir yönüyle baktığınızda her zaman herkesin söylediği bir soruyu ben de soracağım. Yani İran şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit ediyor mu? Hayır. Peki İran önümüzdeki 100 yıl içinde Amerika Birleşik <laughs> Devletleri'ni tehdit edecek bir güce ulaşabilir mi? İmkansız. İran gelirken Amerika gider. Peki ne oluyor da Amerika Birleşik Devletleri ikide bir İran'ı bombalıyor? Yani ne var ortada bombalayacak? Bıraksın millet kendi işini halletsin orada. Sen niye bombalıyorsun? İşte bu sorunun cevabı zaten bugünkü dünya sistemini ve daha doğrusu dünya sistemsizliğini bize anlatıyor arkadaşlar. Çünkü sonuçta hiçbir zaman İran'dan tehdit almamış Amerika Birleşik Devletleri 6 ay gibi bir zaman aralığında yeniden İran'ı vuracağını söylüyor. Ve İran da diyor ki niye? <laughs> Yani bir de böyle bir durum var. Sen adam öldürdün. E o zaman adamı öldürürken vursaydın. Hani bir işe yaramasını istiyorsan, evet 16 bin kişiyi öldürürken İran, sen de vursaydın o zaman, şimdi niye? Efendim bütün hesaplar bu Siyonist lobi tarafından hazırlanıyor. Yani artık bu bir herkesin bildiği bir gerçek. Bunları tek tek uzun uzun anlatmaya falan da gerek yok. Yani sonuç itibariyle İsrail'in güvenliği bu coğrafyada Türkiye dahil bütün devletlerin güvenliğinin toplamından daha önemli. Bu İsrail yarın bir gün bir punduna getirip X bir ülkeye nükleer bomba atar. Bakın söylüyorum, bugünden söylüyorum, ben görürüm görmem. Ama bir gün punduna getirip nükleer bombayı atar ve bugün bütün bu pislikleri çeviren Epstein adasından çıkmamış ne kadar adam varsa o nükleer bombanın esasında temiz bir bomba olduğunu savunur. Böyle.
Sistem bu. Buna göre davranacağız. Şimdi Türkiye iyi bir iş yapmaya çalışıyor. Diyor ki ya arkadaş, bu vurma işi sadece İran'ı vurma değil ki, bu giderek beni de vurma anlamına geliyor. Hatta başkalarını da vurma. Çünkü İran'da şu anda hazırlıksız yakalanacak bir büyük çöküş gerçek anlamıyla hepimizi perişan edecek bir kimliğe bürünmeye çalışılıyor. Üst düzey bir Amerikalı yetkili İsrail Kanal 12 haber kanalına demecinde Amerika ve İran'ın gerilimleri sona erdirecek bir anlaşma konusunda müzakerelere hazır olduklarını söylemiş. Ve bu çerçevede arabuluculuk yapan Türkiye, Mısır ve Katar, meğer üçümüz yine bu Gazze olayında olduğu gibi devreye girmişiz ama benim anladığım kadarıyla esas Türkiye. Katar ve Mısır da arkadan arkaya destekliyor olabilirler. Ankara'da bir buluşma. Steve Witkoff, bu Donald Trump'ın çok sevdiği arkadaşı, iş ortağı ve aynı zamanda Orta Doğu ve şimdi de Ukrayna özel temsilcisi. Bu arkadaşın İranlı yetkililerle, belki Laricani olabilir, geçenlerde işte Rusya'ya gitti, uzun uzun Putin'le görüştü. Onun gibi bir karakterle Türkiye'nin arabuluculuğunda, Hakan Fidan'ın arabuluculuğunda bir Ankara buluşması planlanıyor. Son bu videoyu yapmadan önce yine bir bilgilerimi gözden geçirmek için baktığımda Pezeşkiyan biliyorsunuz geçen gün Erdoğan'la görüşmüştü. Pezeşkiyan'ın da İranlı Cumhurbaşkanı'nın da ilgili birimlere Ankara'da bir toplantıya hazır olun ve bunun olması için de çaba gösterin talimatı verdiği ifade ediliyor. Ali Hamaney her zamanki nakaratlarını savurmuş durumda. Hani sığınakta yaşıyor diye bir dedikodu çıkınca arkadaş yine çıktı ortalığa, ben sığınakta değilim diye. Arkadaş sen orada namazı kıldın, sonra nereye gittiğini biliyor muyuz biz senin? Ayrıca İran'ın içi Mossad ajanı kaynıyor ve benim gördüğüm kadarıyla Ali Hamaney nereye giderse gitsin, eğer onu öldürmeyi düşünüyorlarsa onun nereye gittiğini en fazla 10-12 dakika sonra görecekler veya bulacaklardır. Öyle bir durumu var. Ama Trump'ın yaklaşımı biraz böyle esnekleşmiş gibi gözüküyor. Erdoğan'la yaptığı görüşmeler, diğer bölge liderleriyle yaptığı görüşmeler ve kendi ordusu da, yani kendi ordusu da esasında Bir bombardımanın sonucunda eğer beklenilen İran'da köklü bir değişim ise onu pek başarabilecek bir bombardıman yapılamayacağını ifade etmiş anladığım kadarıyla. Ve Trump'ın İran konusunda çok net olduğunu, bunun da nükleer silah sahip olamayacağınız ve sokaklarınızda protestocuları öldürmeyi bırakınız gerektiği yönünde bir baskılama olduğunu söylüyorlar. Bunu İran onaylayabilir. Zaten İran hiçbir zaman nükleer bomba yaptığını söylemedi. <laughs> Yani veyahut kabul etmedi. Bunu onaylayabilir. Zaten şeyde Erakçı da yaptığı son açıklamada biz kimseyi asmıyoruz ki. Tutuklular soruşturmaları yapıldı. Bir kısmı serbest bırakıldı vesaire demiş. Evet, hakikaten bu sefer idam olmadı. Bir kişi idam edildi. O da başka bir nedenden. Mossad ajanı olmaktan. Ama binlerce kişinin tutuklandığı bu olayda herhangi bir idamla da karşılaşılmadı. Bu Trump'ın başarısı mıdır? Bakın <laughs> ben her zaman Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. Doğru ve bu Trump'ın başarısıdır. Yani Trump en azından ölümleri durduramadı ama idamları durdurmuş durumda. Eğer Türkiye, yine söylüyorum, bunda başarılı olursa, ki başarılı olabileceği 50-50'dir İngilizlerin deyimiyle, %50 %50'dir. Belki yarın %65 daha iyi olacak diye düşünebiliriz. Ve bu durumda gerçekten büyük bir diplomatik zafer kazanmış olacağız. Hoşça kalın.